Helikopter şimdi iki üç sorti yapsa burası söner Allah'ıma.
Eyvallah. Video alabilir mi Ersin?
Aldım abi.
Alıyor mu?
Alıyorum.
Müdahale edemez ki bu itfaiye buraya.
Helikopter gelecek.
Bu gece de çalışmıyordu bu.
Şu saat çalışır.
Yok abi, bu saat çalışmaz.
Allah Allah.
Güneş battığı an bu elektrik telleri şunları bunları meselesinden sonra güneş
Ama yer belli ha, şuradan alacak.
Ya işte müdahale edemez ki bu itfaiye buraya.
Helikopter gelecek.
Bu gece de çalışmıyordu bu.
Şu saat çalışır.
Yok abi, bu saat çalışmaz.
Allah Allah.
Güneş battığı an bu elektrik telleri şunları bunları meselesinden sonra güneş
Ama yer belli ha, şuradan alacak.
Ya işte.
Orası Hassa Ardışlı Gülpınar'ın üstü. Şurası köy. Köyün üstü yanıyor.